Bu iki hapı alarak herkese senin gerçek kalbini göstermen gerekiyor.
Bilemiyorum moruk. Bu haplar gerçekten tehlikeli görünüyor. Ve seni tanımıyorum bile.
Kız kardeşin kalp için bana para verdi.
Senin ananı avradını.
Yardımımı istiyor musun, istemiyor musun?
Herkes toplansın millet. Şimdi size kimin yalancı, kimin doğru söylediğini kanıtlayacağım. Nasıl yapacaksın bunu? İkimizin de bu haplardan birer tane alması gerekiyor. Ah salak, ver şunu, kanıtlayacağım sana. Ve bakın benim kalbim burada.
Benimki gitti. Sana inanmadığımız için özür dileriz Sıla.
Neden yalan söyledin?
Çünkü her zaman herkes seni seçiyor.
Ne alaka?
Küçükken bile hep beğenilen sen olurdun. 10 yıl önce. Dur, 10 yıl değil, 8 yıl önce. Sıla, ben Abdülrezzak Su'ya aşık oldum.
Ama Abdülrezzak Su benden hoşlanıyor. Hatta konuşmam için annem telefonunu bile bana verdi. Ve yarın biz evcilik oynamaya gidiyoruz. Kışkan. Ama biz çocuktuk.
Aman tanrım, prens geldi. Oha, prens şu an bizim okulumuzda mı?